Ramazan adetleri. Güllaç tatlısı. Ramazan-ı şerifleriniz hayır olsun. Bugünkü konuğumuz hem hafifliğiyle hem de lezzetiyle yemekten sonra heyecanla yolunu gözlediğimiz leziz mi leziz güllaç. Uçsuz bucaksız genişliği olan Türk mutfağının Ramazan ayındaki yıldızı güllacın hikayesi 1400'lü yıllara kadar dayanıyor. Osmanlı'da halk o zamanlar buğday nişastasından açtığı yufkaları depolar ve bu yufkalar kuruduktan sonra onları süt ve şekerle ıslatıp tüketirdi. Hazırlık aşamasında gül suyu kullanıldığı için Güllüaş ismini alan tatlı zamanla güllaç oldu. Kayıtlara göre 1489 yılındaysa saray mutfağına girdi. Az malzemeyle lezzet şöleni yaşatan güllacın yapımıysa oldukça pratik. Tencerede kaynatılan süt ve şeker ılımaya bırakılır ve güllaç yapraklarının üzerine dökülür. Ardından üzerine serpilen badem veya fındık parçalarına görsel şölen olarak nar taneleri de eşlik eder.